Edebiyat gerçekten de hani sadece estetik bir zevk ya da hikaye anlatımı değil.
Çok daha fazlası var.
Kesinlikle bir dilin yaşam gücünü taşıyor, bir toplumun değer yargılarını, kolektif hafızasını, ruhunu sürekli yeniden üreten dinamik bir yapı aslında.
Hı hı.
Kaynağımızdaki o sürdürülebilirlik vurgusu bu yüzden çok kıymetli bence. Mesele sadece geçmişi korumak değil yani.
Geleceğe taşımak da var işin içinde.
Aynen. Dili ve kültürü geleceğe taşımak, onu değişen koşullara adapte etmek, yaşatmak, bu yolculukta her dönemin bu sürece nasıl katkı yaptığını görmek bence büyüleyici olacak.
Tamam o zaman en başa gidelim mi? Sözün gücüne. Yazının henüz yaygınlaşmadığı, belki hiç olmadığı o ilk dönemleri. Sözlü geleneğe.
Sözlü gelenek evet, kökler orada.
Destanlar var, atasözleri, maniler, bilmeceler, halk hikayeleri. Bunlar sanki toplumun ilk bilgi bankaları gibi, değil mi? Değerleri aktarıyorlar.
Aynen öyle, ilk taşıyıcılar.
Alp Ertunga, Oğuz Kağan, Manas, bu destanlar sadece kahramanlık öyküleri mi anlatıyor, yoksa daha derin bir işlevi mi var? Mesela Oğuz Kağan destanındaki o dize, gök türedi, yer türedi, ikisinin arasında insan türedi.
Evet, çok etkileyici.
İlk bakışta bir yaratılış anlatısı gibi duruyor ama kaynağımız bunu farklı yorumluyor. Doğayla uyumlu, sürdürülebilir bir dünya görüşünün yansıması diyor. Açıkçası bu açıdan hiç düşünmemiştim.
İlginç bir bakış açısı, evet.
Söz, tek başına nasıl bu kadar güçlü bir koruyucu olabiliyor peki?
Aha, çok yerinde bir soru. Sözlü geleneğin gücü şeyden geliyor, onun performansa dayalı ve kolektif doğasından.
Performans nasıl yani?
Şöyle, bu metinler sadece anlatılmıyor. Topluluk içinde tekrar tekrar canlandırılıyor, yaşatılıyor. Destanlar törenlerde okunuyor, ninniler anneden çocuğa geçiyor, atasözleri günlük konuşmalarda yaşıyor.
Anladım, sürekli bir tekrar var.
Evet, bu sürekli tekrar ve toplumsal onay hem dilin yapısını koruyor hem de içerdiği mesajları, değerleri, bilgiyi, dünya görüşünü nesilden nesile aktarıyor. Yani sürdürülebilirlik burada metnin birebir aynı kalmasından çok,
Özünün ve işlevinin devam etmesi.
aynen öyle. Özünün ve işlevinin topluluk tarafından sürekli yeniden üretilmesinde yatıyor. Hani kaynakta bahsedilen o kültürel gezilerde dinlenen bir halk hikayesi ya da bir aşık atışması, onlar sadece folklorik bir unsur değil işte.
Evet.
Bu binlerce yıllık sözlü aktarım mekanizmasının yaşayan kanıtları aslında. Dilin melodisi, toplumun duygusu o anda, orada yeniden hayat buluyor.
Vay be.
Bu yüzden sözlü edebiyat, dilin bireysel, toplumsal ve hatta hani bugün anladığımız anlamda küresel yayılımının bile temelini oluşturuyor diyebiliriz.
Performans ve kolektif yeniden üretim. Bu gerçekten önemli bir ayrım oldu.